Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muştalı tanıtacağım. Tabii beni biliyorsunuzdur. Videolar attım. Bugün sizlerle nasıl mu- mu- muştalı almanız gerekir? Ne anlamı, ne amaçla kullanılır ve ne yapılır? Onları anlatacağım. Bana doğru çek. Arkadaşlar ilk önce muştalıyı böyle tutulmaz. Bazıları böyle tutuyor. Böyle tutulmaz arkadaşlar. Yani çok ıı, yanlış bir hareket. Böyle tutulurmuş arkadaşlar. Böyle. Her zaman böyle tutulması lazımdır. Arkadaşlar muştalıyı muştalı alacaksanız e, size tavsiyem bodyguard muşta bulursanız alın. Çünkü öyle dövmek için daha iyi bir şey yani. Muştalıyı nerelerde kullanmalıyız? Muştalıyı aslında herkes kavgalarda kullanıyor. Muştalı ağır silah yerine geçer arkadaşlar. Aynen, ağır silah yerine. Ve arkadaşlar şurada şöyle bir şeyimiz var. Hani kaval kemiğini kırar gibi bir şey anlamında.
Allah.
Yani arkadaşlar. Arkadaşlar yani muştalıyı mesela biri size bıçak çeker. Silah çeker. O zaman evden alıp dövebilirsiniz yani o şeyde ben de, ama ben öyle dövmek için de video çekiyorum. Hatta çakılarım da var. Biraz sonra onların hepsinin videosunu çekeceğim. Öyle muştalıyı böyle tutmamız gerekir. Muştalıyı bir de elinize göre. Mesela benim bu biraz büyük elimden. Şöyle göstereyim, biraz aralık var. Öyle elimden çok çabuk çıkabilir. Ama böyle parmaklarınıza göre olursa biraz çıkması zor tabii.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şey diyeceğim. Şimdi hani diyorsun ya işte muşta parmaklar göre olmalı diye.
Aynen.
E, bunu böyle parmaklara göre satıyorlar mı yoksa hep aynı mı? Hep bu şekilde mi? Yani parmakların büyükleri hep böyle mi?
Aa, onun boyutları değişiyor.
Ha tamam.
Değişiyor boyutları. Arkadaşlar burada böyle bir dikenleri de var. Gösterebilirim yavaş yavaş şöyle. Bu kuru kafalı muşta diye geçiyor.
Aynen.
Gold renginde.
Gold değil kanka, sarı. <laughs> Ya gold altın işte.
Gold deniliyor. İşte e, kameraman arkadaşımız kendini göstersin mi?
Bu benim.
Yani bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.